Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim yanlış açıklanmıştır? Deyim bilgimizi ölçen sorular arkadaşlar. A şıkkı toprak, karı da güneşi de yağmuru da bağrına basar. Evladını bağrına basmak, kabul etmek anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. B şıkkı her yıl Şubat ayı geldi Oscar hengamesi başlıyor ki evlere şenlik. Evlere şenlik deyimi beğenilmeme, alay anlamında kullanılan bir deyimdir arkadaşlar. Doğru kullanılmıştır. C şıkkı belli ki kulağına kar suyu kaçmış, ani kararlar alıyor. Kulağına kar suyu kaçması deyimini bilmiyor olabilirsiniz. Bu deyim dolaylı olarak duyurmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Yani bu deyimin karşılığı hasta olmak değildir. Deyimin yanlış kullanıldığı şık C şıkkıdır. D şıkkında heyecanla beklediği maçın sonucunu öğrenince eli böğründe kaldı. Yani şaşırıp kaldı. İş yapamaz duruma gelmek anlamında kullanılmıştır eli böğründe kalma deyimi. E şıkkında babası ne iş olsa yapar, ekmeğini taştan çıkarır. Yani bütün zorluklara rağmen çalışır, didinir ve ekmeğini kazanır. Yani geçimini sağlar anlamında kullanılan bir deyimdir ekmeğini taştan çıkarmak. Doğru cevabımız C şıkkındaydı.